Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in on yedi yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. on kilogramlık Mintax Matik iki yüz yirmi dokuz lira. Omo Active Fresh sıvı çamaşır deterjanı yüz yirmi iki lira. Yumoş Ekstra konsantre yumuşatıcı yetmiş dokuz elli. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri yüzlü paketler yetmiş beş lira. Lio çizik yeşil zeytin dört yüz gram kırk dokuz lira. Ülker sekiz kek mini muzlu, Kekstra mini çilekli, tart kek mini kek çeşitleri yirmi dört lira. Ülker Çokomel sade ve çilekli otuz beş lira. Ülker Dido kare on beş lira. Doğanay şalgam suyu sade ve acılı bir litre on sekiz lira. Aqua altılı üç katlı kağıt havlu kırk sekiz lira. Aqua otuz ikili üç katlı tuvalet kağıdı yüz kırk dokuz lira. Mis tam yağlı inek peyniri üç yüz elli gram altmış sekiz elli. üç kilogramlık Mis homojenize tam yağlı yoğurt yetmiş dokuz lira. bir litrelik Mis bakraçlık süt tam yağlı yirmi beş elli. Beypazarı maden suyu altılı paket yirmi iki lira. Uno Anadolu tandır lavaş altılı otuz dört elli. Lavaş geri üçgen peynir sekizli paket yirmi lira. Ülker Dankek pöti fındıklı kakaolu yirmi dörtlü paket yetmiş iki lira. Sleepy Ekstra ıslak havlu üçlü paket elli lira. Finish Quantum özel seri bulaşık makinesi tableti otuz altılı yüz on lira. Ülker Alstar mini büyük boy otuz lira. iki buçuk litrelik kristal kola şekersiz yirmi iki elli. Ülker Halley beyaz çikolatalı karadut marmelatlı otuz lira. beş litrelik Saka su on sekiz lira. Mis altı yüz elli gramlık yarım yağlı taze beyaz peynir yetmiş yedi lira. dört yüz gramlık Mis labne kırk üç lira. beş yüz gramlık Lio salamura siyah zeytin altmış dokuz lira. Fairy bulaşık deterjanı yüz altmış dört lira.
iki litrelik Ace Klasik çamaşır suyu kırk beş yirmi beş. Lay Lay Lom el yapımı mini şeker otuz lira. Ülker çikolatalı gofret yedili paket otuz lira. Lipton Yellow Label demlik çay kırk sekizli paket elli beş lira. Arkonem krem zeytinyağlı yüz elli milim otuz üç lira. Sensation hassas bakım yumuşak diş fırçası bir artı bir altmış lira. Sensation komple koruma diş macunu altmış sekiz lira. Sensation beyazlatıcı diş macunu yetmiş bir lira. Selsil Pak genel amaçlı temizleyici beş yüz gram yirmi iki lira. bir litrelik Akmina C limon maden suyu on üç elli. Nescafe sütlü köpüklü üçü bir arada artı cam kavanoz yirmili paket yetmiş beş elli. Gliss şampuan çeşitleri seksen dört lira. Farol on Pink Passion Sportman elli milim elli altı lira. Dove sıvı sabun dört yüz elli milim yetmiş yedi lira. Arko tıraş kolonyası Cool iki yüz milim otuz dokuz lira. Arkomen Cool tıraş kremi otuz kırk beş. Arkomen Klasik tıraş jeli iki yüz milim kırk sekiz lira. Arkomen Klasik tıraş köpüğü iki yüz milim kırk iki yirmi beş. Fanoti o elli inç Ultra H D Webos Smart L E D T V dokuz bin dokuz yüz lira. Sinbo Air Fryer on iki litrelik üç bin lira. Kumsal ezme karnıyarık tencere yirmi dört santimetre üç yüz kırk dokuz lira. Kumsal ezme tencere yirmi dört santimetre üç yüz kırk dokuz lira. Kumsal ezme tava yirmi altı santimetre yüz yetmiş dokuz lira. Airfryer pişirme kağıdı elli adet altmış lira. Airfryer sprey yağlık altmış lira. Çelik yemek çatalı altılı, çelik yemek kaşığı altılı yüz lira. Üçlü çelik yemek bıçağı seksen lira. Altılı çay kaşığı on altı lira. Cezve yetmiş lira. Sütlük seksen lira. Esse kahvematik Türk kahve makinesi sekiz yüz lira. Çift kişilik flanel kışlık nevresim seti beş yüz elli lira. Çift kişilik skuç battaniye pamuklu üç yüz lira. Tek kişilik skuç battaniye pamuklu iki yüz kırk dokuz lira. Mutfak halısı dijital baskılı iki yüz on dokuz lira.
Wellsoft T V battaniyesi yüz elli dokuz lira. Ranforce yastık kılıfı iki adet seksen lira. Penti termal külotlu çorap yüz on dokuz lira. Ahşap masaüstü ayna yüz lira. İki katlı metal raf yüz yirmi dokuz lira. Serpa kırlent kılıfı çift taraflı yüz lira. Meşe palamutu saksı ve mumluk elli lira. Katlanır puf üç yüz yetmiş dokuz lira. Luva vitrin iki bin sekiz yüz lira. Makyaj masası bin üç yüz lira. Sallanır sandalye bin altı yüz lira. Luva yemek masası bin yedi yüz lira. Valk askılı vinç ayaklı askılık altı yüz lira. Barak beyaz portmanto iki bin beş yüz lira. Kalpli puf krem renk beş yüz kırk dokuz lira. Dolly mini dolap bin beş yüz lira. üç katlı modern ayakkabılık bin üç yüz lira. Puflu ayakkabılık bin iki yüz kırk dokuz lira. Luva konsol üç bin lira. Luva T V ünitesi bin sekiz yüz lira. Masa sandalye takımı üç bin iki yüz lira. Kolombiya kadın mont dört bin beş yüz lira. Kolombiya marka kadın kaban üç bin sekiz yüz lira. Kolombiya marka erkek mont üç bin lira. Kolombiya marka kadın mont üç bin beş yüz lira. Kolombiya marka kadın mont üç bin lira. Kolombiya marka kadın mont üç bin beş yüz lira. Kolombiya marka kadın şişme mont üç bin lira. Guess marka siyah renk kadın çanta iki bin sekiz yüz lira. Guess marka farklı bir model siyah çanta iki bin sekiz yüz lira. Michael Kors Eva çanta kahverengi beş bin lira. Michael Kors Sienna çanta kahverengi altı bin altı yüz lira. Guess marka Galeria Status Stikol çanta siyah renk üç bin lira. Michael Kors Jet Set çanta bej renk dört bin beş yüz lira. R K S bir S elektrikli katlanır bisiklet on üç bin üç yüz lira.
Tork T iki elektrikli bisiklet yirmi beş bin beş yüz lira. Soltek akıllı temizleme robotu vakum ve mop dört bin yedi yüz lira. Hover dokuz kilogramlık çamaşır kurutma makinesi on beş bin lira. Soltek hava temizleyici makina iki bin yüz seksen dokuz lira. Soltek siyah Weldon akıllı tartı dokuz yüz kırk dokuz lira. Soltek akıllı Wi-Fi güvenlik ve bebek kamerası dokuz yüz lira. Soltek akıllı priz üç yüz yetmiş dokuz lira. Soltek akıllı led lamba üç yüz elli dokuz lira. Viz otuz bin mahlık dört U S B çıkışlı led gösterge ve çift fener özellikli powerbank altı yüz altmış dokuz lira. Oppo Enco Buds iki Bluetooth kulaklık beş yüz seksen dokuz lira. Tronsmart Bank S E Bluetooth hoparlör iki bin beş yüz lira. Tronsmart Splice bir Bluetooth hoparlör beş yüz otuz dokuz lira. Oyuncak mutfak seti yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak süpürge yüz lira. Suda halka atma oyunu kırk lira. Metal fırlatıcılı Monster Truck ikili araba yüz on dokuz lira. Metal itfaiye araçları yetmiş lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.